Merhaba arkadaşlar, ben Patlamış Kadir. Bugün sizlerle map Minecraft'ta bir map oynayacağız. Hoş geldiniz. Harita toplam on iki aşamadan oluşmaktadır. Barışçıl modda oynayın. Game Mode sıfırda oynayın. Checkpoint yapmayı unutmayın. Ben internette indirdim arkadaşlar bunu. Altına linkini veririm. Oradan indirirsiniz arkadaşlar. Şöyle yatalım da başlayalım hadi bakalım. Bir dakika. Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Ama olmaz ki ya. Nasıl düştüm ben? Nasıl düştüm? Hilecilik diye buna derler. Geldim. Geldik. Allah, bu ne ya? Ya Allah. Bunu hiç sevmem. Tamam. Bir dakika, ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar, döneceğim. Döndüm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam et, etmedik. Edemedik maalesef. Ya ama yeter ama ama yeter ya. Ama yeter ama yeter ya. Allah Allah. Ama abi bana böyle şeyler yapmayın. Game sıfıralım, checkpoint.
Bu ne? Tahmin edeceğiz sanırım arkadaşlar. Ortadan gittik, olmadı soldan gittik. Sağ taraf sünnet, ortadan sağ, orta, sağ, orta, orta yapacağım. Sağ, orta, sağ, orta, sağ, sağ, orta, sağ, sağ, orta, sağ, sağ, orta, sağ, sol, sağ, orta, sağ, sol. Arkadaş ya, yaptığım işe bak ya. Sağ, orta, sağ, sol, sağ, orta, sol, sağ, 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 orta, sağ, sol, sağ, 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 sol, en son sol. Allah korktum lan lan lan, ah be. Bu ne lan? Allah Allah Allah, yandık. Allah'ım ya. Arkadaş bu nedir ya? Ben burayı yapamam ama bak. Bak baştan beri ben burayı yapamam. Yapamam. Allah Allah, ben cinnet geçiririm. Ne? Ben oraya gittim, öldüm. Evet, çok güzel. Ama olmaz ki. Abi yani bu kadar uzun. Çok uzun olmuş. Bayağı bir. Ama arkadaşımızın emeğine saygı. Sonuçta map güzel olmuş yani. Güzel yapmış map'i arkadaşımız. Evet, evet, evet. Şuraya spawn point çekeceğim. Yanlış yazdım. Tamam, artık her gittiğimiz yere spawn point. Yani spawn point bir hile sayılmaz yani. Hop. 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 Ay ne sinir bozucuymuş arkadaş. Buradan atlayamayabiliriz. Dedim ve atlayamadık. Atladım.
Buradan atlayamayabilirim belki. Atladım. Buradan atla. Buradan. Spawn point. Buradan atladım. Buradan da evet. Spawn point. Evet. Evet. Artık son yer burada düşmem. Evet, düşmedim. Labirent sanırım, aynen labirentmiş. Yine aynı yere çıktı. Şuradan gidelim. Şöyle boş. Şöyle gitti. Kafam karıştı. Diyorum. Sağa dön. Arkadaş bu ne? Aa, kafam karıştı şimdi, ben nereye? Kafam karıştı. Ama olmaz ki yani, olmaz. Neyse arkadaşlar. Evet, parkurun da nasıl olduğunu görmüş olduk böylece arkadaşlar. Ne? Doğru basamakları bul. Doğru basamaklar derken ne demek? Allah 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 Allah. Ya bu ne? Tamam. Spawn point. Bastır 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 bastır. Allah Allah, koşamıyorum koşamıyorum. Evet, tamam. Spawn point. Ah ah ah. Hayır hayır hayır. Olmaz. Öldüm. Ya ama bu ne ya? Ya ama ama olmaz ya. Olmaz ya. Bu ne ama ya? Çok sinir bozucu arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Çok sinir bozucu. Game mode sıfır. Allah. Daha baştan takıldım ya. Olmaz ama olmaz. Yapacak bir şey yok. Arkadaş ben bunu nasıl bitireyim ya? Çok uzun valla. Spawn point game, ilk game mode sıfır alalım. Spawn point. <clears throat> Ortaya atla. Ölmedim. Ama ölmedim. Ortaya atlayamazsam da ölmedim en azından. Envantere beyaz yünden sonra hangi yün gelir? Sarı gelir.
Sarı gelmezmiş. Bilmiş olduk. Sakın arkadaşlar sarı demeyin. Eğer siz de oynarsanız turuncu deyin. Turuncu deyin yani. Turuncu Alex. Süt. Chester parkur. Checkpoint. Evet, checkpoint. Neyse, biliyorum arkadaşlar, sıkıntı değil. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Uy. Amanın. Oy. Of. Of. Oh, ah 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 ah. Olmaz. Hayır. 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 Yanma. Yanma. Ama yeter ya. Ama yeter ya. Olmaz arkadaş böyle yani. Bu nasıl bir şey? Oo, daha nereye, nereye gideceğiz? Şuradan gidelim. Kırdım ama hangi bloğu kırdım belli değil. Evet, evet, evet. Allah Allah Allah. Bitimi bile çok değişik bir yerdeymiş. Kazandım. Hem de hileli. Devamının gelmesi istiyorsunuz, yorum yazın. Kaz- Tebrikler, kazandınız. Atlıyorum hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Size teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.